Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, bugün Mesudiye'deyiz. İstanbul'daki Mesudiye'deyiz. Bugün Mesudiye'ler İstanbul'daki kurultay değerlendirmesi yapıldı. Hemen yanımda Bayırköy Dernek Başkanımız Mücahit Aydoğan'la beraberiz. Sevgili başkanım, önce kurultay değerlendirme toplantısı hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel günler için neler söyleyeceksiniz?
Efendim öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum bütün hemşerilerimize. Mesudiye Kurultay değerlendirme programları malumunuz üzerine 33 yıldan beri yapılıyor. Geçtiğimiz değerlendirme toplantısı köyümüzde yapılmıştı, Bayırköy'de, Ordu Mesudiye Bayırköy'de ve Mesudiye'deki bütün ilçedeki önde gelenlerini, Mesudiye ilçesini ve Ordu ilçesinin tamamını köyümüzde ağırlama fırsatı bulmuştuk. Yaklaşık 800-900 bine yakın misafirimiz vardı. Köylerimizle birlikte 1500 kişilik bir organizasyonda. Organizasyona ev sahipliği yaptık. Çok keyifli bir programdı. Çok keyif aldık. Çünkü öncelikli olarak Mesudiye'yi ve Ordulu hemşerilerimizi ağırlamak, köyümüzde yapılan çalışmaları yerinde göstermek bizler için onur ediciydi. Büyük bir alanda ağırladık. Kadınlarımız, gençlerimiz, beyefendiler hepsi, bütün köylerimiz bizlere çok destek oldular. Özellikle kadınlarımız kendi yöremize özgü olan yöresel yiyeceklerimizin hepsini hazırlayarak gelen misafirlerimize sunduk. İki ayrı bir bölüm hazırlamıştık zaten orada. Bir tanesi kurultay programı için bir alan, bir tanesi de ikramlıklar için bir alan. Çok güzel bir etkinlikti. Şu anda da bunun onurunu yaşıyoruz. O kadar güzel ağırlamışız ki kurumsal, kamusal alana tamamıyla uygun bir programdı. Şu anda burada takdir edildik ve burada sağ olsunlar bizlere plaket verilerek ödüllendirdiler. Çok teşekkür ediyorum güzel programda.
Sevgili seyirciler, Mesudiye Kurultayı'na baktığımız zaman hep Mesudiye'nin içerisinde değerlendirme toplantısı Mesudiye Kurultayı yapılıyordu ama bu sefer Bayırköy'de yapıldı. Bayırköy'ün bir özelliği var. Bayırköy Mesudiye'nin en büyük köylerinden sevgili başkanım.
En büyük köylerinden birisi, doğru.
Kendinize ait bir mülkünüz var. Kira vermiyorsunuz ve İstanbul Büyükşehir'den almış olduğunuz araçlarla da köyünüze yardım ediyorsunuz.
Kesinlikle şöyle bir durum var. Bizim zaten köyümüzde 4,5 dönümlük bir arazimiz var. Bu arazi tamamıyla eskiden eski köy okulunun olduğu yerde. Taşımacılık sistemine geçince köylerdeki okullar, o zaman biz ne yaptık? Bu atıl olan bir alanı tamamıyla sosyal yaşam alanına çevirdik. İçerisinde 25 metre dev Türk bayrağı, sağlık ocağı, kütüphane, müze, kıraathane, market, muhtarlık ofisi, yani İstanbul'da gördüğünüz muhtarlık ofislerinden daha profesyonel bir muhtarlık ofisi var köyde. Bunun yanı sıra 4 tane misafirhaneliğimiz var. 300 kişilik kapalı yemek yeme yerlerimiz var. Onun akabinde 5 tane çardak açık spor alanı var gençler için. Çocuklar için de çocuk oyun parkları var. Tam bir sosyal bir alan haline geldi burası. Bunun neticesinde köyümüze yaptırdığımız yeni köprümüz ve 8,5 kilometrelik sıcak asfaltla beraber köyümüz tamamıyla halkın konforuna açılmış bir durumda ve 12 ay boyunca yaşanılabilir bir köy konumunda. Zaten bizim Mesudiye'nin önde gelen MEGEV Başkanımız Salih Eroğlu olsun, Mesudiyeler Dernek Başkanımız Erdal Yılmaz olsun ve Yürütme Kurulu Başkanı Mesudiye Belediye Başkanımız Cengiz Koçyiğit'in büyük destekleri var.
Zaten bu organizasyonun köyde yapılması için bu ne yapmış olduk burada? Biz Mesudiye'nin önde gelen bütün herkesini buraları tanıtmış olduk.
Sevgili seyirciler, Bayırköy dediğimiz zaman aramızda dernekte bir rekabet vardı eskiden. Çok büyük bir rekabet vardı ama küs yoktu. Herkes başkan olmak istiyordu. Ama başkan seçildikten sonra herkes birlik oluyordu.
Tabii eskiden vardı muhakkak ki zamanla insanlar çok şeyleri yaşıyorlar. Fakat biz genç bir yönetim olarak artık yönetim aday olmadan önce şunu göz önüne aldık. Dedik ki geçmişteki bütün sıkıntıları bir kenara koyalım. Biz artık yeni neler yapabiliriz buna bakalım. Aslında geleneklerden beslenen ve yeniliklere açık olan bir yönetimiz. Zaten genç olmamızın ve aktif bir yönetim olarak şu anda bu sonuçları alıyor olmamızın temel nedeni de bu. Burada çok büyük etkisini gördük. Bu etkiyi de sonuca dönüştürdük. Asıl önemli olan bu zaten.
Peki efendim, daha hangi projeleri hayata geçirmek istiyorsunuz?
Efendim şu an bizim birçok projemiz var devam eden. Zaten köylümüze toplum önünde verdiğimiz sözler olduğundan dolayı bu sözleri sonuca erdirmek için bir dönem daha devam etme kararı aldık. Bizim Ocak ayında genel kurulumuz vardı. Şimdi bu devam eden süreçte bu yıl içerisinde kafamıza koyduğumuz 3 tane şey var. Birisi bayrak anıtı seyir alanı projemiz var. Bu tam Akdeniz Karadeniz yolu üzerinde köyün olduğu kısımda. Onun hemen bir de Karadeniz Akdeniz yolunun üzerinde mescit projemiz var. Orada yoldan geçenleri, seyahat edenleri ağırlamak ve bölgedeki insanların ihtiyacını görebilmek için. Aynı zamanda arada kalan tarihi bir köprümüz var. Yaklaşık 200-300 yıllık. Bu köprünün restorasyonunu yapacağız ve üst mahallelerimizde kalan ara yolların betonlamaları var. Burası da yaklaşık olarak 4 kilometrelik bir yol. Bu 4 kilometrelik yolu da dernek bütçemizden tamamıyla betonlamayı hedefliyoruz. Bu yılki
Evet sevgili seyirciler, Bayırköylüler anlata anlata bitiremiyorlar köyünü. Başka bir programda yine Bayırköylülerle beraber olmak dileğiyle diyoruz. Bizi seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın. Nice güzel günlerde buluşmak üzere.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun.